Merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir markette gezi yapacağız sizlerle. Hediyelik eşya marketi. 4 katlı galiba burası. Süper bir yer. Haydi başlayalım gezintiye. Şimdi ilk önce ilk girişte böyle Noel Babalar vardı. Onları çekiyorum. Yeni yıl geliyor diye ilk süsler bunlar. Dolu ya. Buradan mağazalarda alışveriş ediyorlar. Dükkanlarında satmak için. Şöyle süs eşyaları var. Kalpler, melekler. Bu da fırsat ürünüymüş. 20 lira. Öğretmenlere küçük küçük hediyeler olabilir böyle. Şunlar. Tabii sırf yılbaşı ürünleri yok burada. Böyle güzel hediyelik eşyalar var. Burası aslında daha çok çiçekçi.
Şu var bak.
Çok fazla çiçek var üst katında. Bisküvi kutuları. Kızaklar. Mira'nın odasında bundan var. Oo, burada neler var? Burada oyuncak butiği kanalına uygun dekoratif malzemeler var. Çok tatlı bu çiçeklikler.
Sahte soğanlar, patatesler, biberler. Dekor malzemeleri bakın, plastik ekmekler ama çok gerçekçi. Bazen dizilerde, filmlerde şu ürünler kullanılıyor arkadaşlar. Mutfaklarda. Gerçek yerine böyle gerçeğine çok benzer malzemeler kullanılıyor. Aha, çok şekermiş bunlar da. Yazı yazıyorsun. Mira'nın bahçesi. Çok şeker. Burada da bahçe ürünleri var böyle. Saksılar, suluklar. Tam benlik burası. Oo, süper. Balkon ve bahçe ürünleri. Ay çok tatlı hepsi. Süper. Suluk bile süper. Burada süs yapmak için süper ağaç parçaları var. Dekorasyon. Şu home yazan ne kadar acaba ya? Burada da parti malzemeleri var. Saçlar. Saç mı bu? Saç. Oo, koca bir bonus. Gözlüklere bakın. Parti malzemeleri de gelmiş artık buraya. Aa, renkli straforlar. Çok güzel. Aha, kurbağa tacı. Kurbağa gözü. Hop düşürdük. Bunlar da boynuzlar. Bal kabağı maskesi buldum. Şerif şapkaları. Oyunlar da var. He, kolyesi ve tacı. Kaç? 56 liraymış. Bu ne? Ha, kendimiz boyuyoruz bunu herhalde. Kalemlerimiz var. Üstüne renkli boyamalar yapıyoruz. Süper.
Frozen kolyeler. Çay seti Frozen'ın. Aa, bu da sihirli çizim tahtası diyor. İçinde boyalar var. Kendiniz boyuyorsunuz. Oo. Seramik tabakları bile çıkmış. Çadırı var. Çadır almak istiyordum ama. Kuş evi buldum arkadaşlar. Mira çok istiyordu boyamak. Süper. Bu kuş evini alacağız. Çok güzel boyayıp penceremizin önüne koyacağız. Dekor için çok güzel bunlar arkadaşlar. Siz de böyle şeyler düşünüyorsanız bunları alıp rengarenk boyayıp kullanabilirsiniz. 18 lira, 20 lira fiyatları da öyle aşağı yukarı. Ahşap ürünlerin fiyatları çok güzel. Askılık mesela 11 lira, süper. Neler aldık acaba? Arabamızı doldurduk. Şimdi buranın bir de üst katı var. Üst kata çıkalım bakalım. Sepetler de süper. Küçüklerini bulsak içlerine bisküvi koyup kurabiye yapıp hediye verebiliriz. Bu da saksı. Çiçek ekiyorsunuz bunun içine. Çok güzel. Bunlar da çok güzel hediyelikler. Arabalar. Dikiş makineleri de süpermiş. Aha işte. İşte buldum. Dekor ürünleri. Süper. Bir sürü balık. Bunlar yumuşak böyle arkadaşlar, sünger gibi. İşte bunlar dekor olarak kullanılıyor biliyor musunuz filmlerde? Çok güzel değil mi? Restoranlarda dekor için kullanılıyor bunlar. Bakın tam dekor ürünleri, ipler, denizci ürünleri burası da. Bu reyon denizci reyonuymuş. Ah, bu da güzelmiş. Çok güzel kaftanlar var. Narlar var. Burada da çok güzel bebek odası eşyaları var. Küçük küçük dekorları.
Baykuş. Kumbaralar. Şurada da küçük oda parfümü var galiba. Ha? Ay yok, kürdanlıkmış bunlar. Masalarımızın üstüne kartlıklar, notluk, ağaç süsleri. Ah, güzel bir defter mi buldum? Ben de defter hastasıyım ya. Aa, yeni doğmuş bebek odalarına süsler bile var. Burası bu konuda cennet. Aha, bebek bezlerini yapmışlar. Pasta yapmışlar. Bebek bezlerinden pasta. Bunlar da herhalde doğumda hediye verilecek ürünler. Şekerler sarılıyor ya bunlara arkadaşlar. Aa, burada da süper şeyler var. At kumbaraymış. Kız çocuk, erkek çocuk hepsini bulabiliriz burada her şey. Burası da üst kat. Burada mumlar var. Bunlar da mumlar, mumlar süper. Gerçekten şey gibi, ağaç gibi duruyor. Gözlüklere bakın. Şapka gibi. Bunlar da hediye kutuları. Burada tamamen yılbaşı ürünleri var. Kostümler falan da var. Bu da kar efekti vermek için. Ama mağaza süslerinde kullanılabilir. Bunu eve sokarsak mahvoluruz. Ay, ben bu lambalardan istiyorum. Hem dekorlarımda kullanmak için istiyorum. Bir bakacağım şimdi. Bunlar da karton, asmalık süsler.
Bunlar fırsat ürünüymüş. Bunlar da süs topları. Oo, fiyonklara bakınız. Bak bunu toka mı yapsam Şenay kendime? Sana toka yapayım mı? <laughs> Ha? Aa, yan toka güzel oldu. Ha? Çok güzel. Ha? Taç yapabiliriz. Fiyonklar. Bunları yaparız canım. Evde kendimiz. Evet, daha bitmedi. Bir üst katımız daha var. Oo, o ne? Oo, bunları görmemiştim. Bir de tam karşıdan bakalım. Burası da orman arkadaşlar. Burada çok güzel yapay çiçekler var. Bunların hepsi yapay. Pamuk Prensesi buldum. Cüceleriyle. Bunlar da bahçe dekorları. Oy süper bunlar. İndirimde olanlar var. 27 lira. Süper hediye olur bunlar. Süper. Bununla süper orman dekoru yapılabilir. Bunların hepsi plastik arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Oo, burada bahçeler için süper çeşmeler var. Aradığım yapraklar sanki şuracıkta.